Arada size bir konudan bahsetmek istiyorum. Aslında bu konuyu burada anlatmayacaktım ama sizden dua isteyeceğim kızlar. Babam ayın 20'sinde kolonoskopiye giriyor. Hem de uyutularak girecek bu sefer. Annem o yüzden biraz fazlaca endişeli. Benim kullandığım antidepresanlara başladı o da. Yani çok tedirgin, uyuyamıyor. Dün gece boyunca konuştuk, sohbet ettik. Bu dönemde benimle beraber olması ona çok iyi geldi bu arada. En azından onun içini rahatlatabiliyorum. Dün mesela ona çok iyi geldi. Beraber vakit geçirmek ona çok iyi geldi. Uyuyamıyor, stres yapıyor. Biliyorsunuz annem de benim kanser hastası ve çok zor hastalıklar bunlar. Ve gerçekten stres çok fazla tetikliyor. Sizden tek ricam dua etmeniz ve bu süreçte bilmiyorum ya, yanımda olduğunuzu bir şekilde hissetmek istiyorum.